Çekiliyorum. Bana bir söz vermiştin. Aramıza girmeyecek, sevgimize zeval gelmeyecekti. Delikanlıca anlattığım, ortaya koyduğum derbeder, serseri hallerimi bir tokat gibi yüzüme vurmayacak, bu kadar ağır konuşmayacaktın. Görüyorum ki yüreğine ağır geldi. Kaldıramıyorsun. Eyvallah. O zaman bana müsaade. Ben delikanlı kadınım. O kadar ağır sözün altında kalamam. Çekiliyorum. Delikanlı kadının müebbetidir yalnızlık. Bırak beni bundan sonra. Ben cezamı çekerim. Seni yürekten sevmenin, dürüst olmanın karşılığı buysa, o da senin vicdanına. Eyvallah. Razıyım sensizliğe. Sonsuzluğa yelken açıyorum. Derinlere çekiliyorum. Çekiliyorum. Seni çok sevdim. Allah'a, kitaba, Kur'an'a nasıl inandıysam, sana da öyle yanıp öyle inandım. Eğer ki bu büyük sevdamı göremeyip beni delikanlı tarafımla yargılıyorsan, yüreğin kaldırmayıp bahane arıyorsan, yapacak bir şey yok. Seni doğrularınla, küçük dünyanla baş başa bırakıyor. Ben, ben kabuğuma çekiliyorum. Sana bu aşkın en güzel hallerini yaşattım. Tüm meyvelerini sundum. Hiçbir şey esirgemedim. Şimdi kendi dünyanda bensizliği yaşa. Şimdi yaran taze, anlayamazsın. Ben bugün öldüm. Eyvallah. Sayende yaşayan bir ölüyüm. Ama sen her gün her gece öleceksin. Ve geçer zannedeceksin. Geçmeyecek. Çünkü seni benim kadar yürekten seven bulamayacaksın.
Çıkmayacak. Her yerde, her şeyde, bir şarkıda, bir sözde, her şeyin özünde beni, bizi bulacaksın. Bitmeyecek. İşte o zaman iliklerine kadar yaşadığın mutluluğun yerini iliklerine kadar pişmanlık alacak. Ve her gece ağlamadan, yastığa, yorgana sarılmadan uyuyamayacaksın. Uyku tutmayacak. Sabahların, sabahların olmayacak. Yazık olsun sana verdiğim sevdama. Yazık olsun o gözlerimden akan yaşlar. Yazıklar olsun el açıp ettiğim dualar. Bu dünyada sana en büyük bedduam, her an, her yerde beni al. Beni bul, benimle ama beni bensiz yaşa. Ben mi? Beni merak etme ey aşkımın katili. Ben bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacağım. Elbet, elbet bir gün çok mutlu olacağım. Ha, bu saatten sonra kimseye güvenip sever miyim? Onu da bilmiyorum. Öyle derin bir yara açtın ki kalbimde, ne zaman kapanır onu da bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Her kadehte sana içeceğim. Her kadehte şerefine küfredeceğim. Her şişenin sonunda bu aşkın katiline beddualar edeceğim. Sana verdiğim her zerre değer için, sana verdiğim her zerre sevgim için kalbimden binlerce kez af dileyeceğim. Af dileyeceğim.